İzmir'den herkese merhabalar. Siz değerli takipçilerimize sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Yeni bir Öğle Molası programıyla karşınızdayız. İl Müdürlüğümüz Facebook sayfasından yayınlanan Öğle Molası programına hoş geldiniz. Ben Doktor Serkan Dezcan. Bugünkü canlı yayınımızda bireysel sulama sistemleri desteklemesini İl Müdürlüğümüz Kırsal Kalkınma ve Örgütlenme Şube Müdürlüğü'nden çalışma arkadaşımız Sayın Bekir Türk'le konuşacağız. Bekir Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serkan Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizden nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bireysel sulama sistemleri desteklemesi konumuz. Konu hakkındaki sohbetimize başlamadan önce Bekir Bey'i siz değerli takipçilerimizin biraz daha yakından tanıması için kısaca bir özgeçmişini alalım. Ondan sonra da sohbetimize başlayalım.
Bekir Türk, Ziraat Fakültesi bölümü, Tarım Makineleri bölümü mezunuyum. 2016'dan beri İzmir İl Tarım Orman Müdürlüğü'nde Kırsal Kalkınma Şubesi'nde sulama biriminde görev yapmaktayım.
Hı hı. Bu birimde 2016'dan beri görev yapıyorsunuz.
Evet.
Konumuz da zaten bireysel sulama sistemlerinin desteklemesi. Bu konuyla ilgili yaklaşık 5 yıldır görev yaptığınızı belirttiniz. İsterseniz kısaca bu destekleme ile ilgili ön bir mevzuat bilgisi alalım. Hangi mevzuat çerçevesinde bu destekler yapılıyor?
Şimdi tebliğimiz 25 Şubat 2021 tarihinde 31.406 sayılı kararla yayınlandı. Kırsal kalkınma destekleri kapsamında bireysel sulama sistemlerinin desteklenmesi hakkında tebliğ adı altında resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi.
Hı hı.
Tebliğ yürürlüğe girdiği tarihten itibaren 5 yıl boyunca geçerli ve her yıl bu sulama hibe programının başvurusunu biz İl Müdürlüğü olarak alacağız İzmir'de.
Evet. Şu anda birinci yılın başvuruları bitti, desteklemeleri yapıldı.
Evet.
Biz bu programda ikinci yıla yönelik bazı hatırlatmaları, bilgilendirmeleri yapmak için sanırsam bunu yapıyoruz. İkinci yılın başvuruları ne zaman olacak?
Şimdi 1 Ocak'ta başvurular başlayacak. 1 Ocak'tan önce biz işte hem burada bir tanıtımını yapalım, çiftçilerimize duyuralım diye ufaktan başladık.
Hı hı. Evet, önden bir bilgilendirme yapalım.
Önden bir bilgilendirme yapalım.
Çünkü ileride de bahsedeceksiniz. Bu başvurular için bir proje hazırlanması gerekiyor.
Evet.
Toprakların ve suyun analizi yapılması gerekiyor. O 2 aylık dönemde özellikle laboratuvarların çok yoğunlaşacağını düşünerek başvuru süreçlerinde bu analizlerin yetişmeme riski ortadan kaldırmak adına bu dönemde, şu dönemde hazırlıkları yaparak, dosyaların için gerekli analizleri yaparak başvuru döneminde herhangi bir aksaklığa meydan vermeden başvuru yapabilmeleri, özellikle bu dönemde bu desteği bir kere daha hatırlatmak istedik.
Evet.
Hangi malzemeler, hangi sulama araçları destekleniyor?
Şimdi basınçlı sulama konusunda bütün basınçlı sulama sistemleri, işte damla sulama olsun, yağmurlama sulama, mikro yağmurlama sulama, yüzey altı damla sulama, tamburlu sulama makinesi, lineer veya sentripivot sulama sistemi ve güneş enerjili damlama sulama sisteminin bütün parçaları destekleniyor.
Hı hı.
Bu saydıklarım başvuru konuları olarak uygulama rehberinde yer alıyor.
Hı hı. Evet.
Bu sistemlerin kontrol üniteleri, boruları, damlatıcı boruları desteklenmekte hibe kapsamında.
Evet. Bu saydıklarınız desteklenen bütün üniteler içerisinde yer alıyor. Özellikle de su kısıtının arttığı dönemde, kuraklığın ciddi bir tehdit olduğu dönemde, elimizde de özellikle su kaynaklarının giderek azaldığı dikkate alındığında basınçlı sulama sistemlerinin önemi giderek artıyor. Bu konuyla ilgili programı yapmamızdaki temel amaç da bu konuda yeterli bilgilendirmeyi, bilinçlendirmeyi yaparak üreticilerimizin var olan bu destekten mümkün olduğunca fazla yararlanmalarını amaçlıyoruz.
Evet.
Peki buna kimler başvurabilir? Bütün çiftçilerimiz başvurabilir mi?
ÇKS'ye kayıtlı bütün çiftçiler başvuru yapabilir. Gerçek kişiler ve tüzel kişiler de başvuru yapabilir.
Hı hı. Hı hı.
Şirketler, sulama birlikleri, sulama tarımsal amaçlı kooperatifler, sulama kooperatifleri kendilerine ait ya da kiralama usulü kullandıkları arazilerde
Hı hı.
bu sistem için hibe başvurusu yapabilirler.
Evet. Peki az önce belirttiğiniz Ocak ve Şubat ayları 5 yıl boyunca, birinci yıl bitti. 4 yıl boyunca Ocak ve Şubat ayları başvuru ayları olacak.
Evet, 60 gün başvuru süremiz olacak bizim.
Evet. Başvurulan destekleme için başvurulu yaptıktan sonra, gerekli kontrol yapıldıktan sonra ne kadar bir destek alabilecekler?
Hibe oranı %50, KDV hariç olarak proje bütçesi hesaplanıyor.
Hı hı. Hı hı.
KDV hariç olarak %50 hibe alabilirler.
Evet. KDV hariç %50'sini bizden hibe desteği olarak alabilecekler.
Evet.
Peki başvuruda istenecek evraklardan biraz bahsedelim. Az önce belirttiğiniz giriş yaptık. Özellikle analizle ilgili raporlar istendiği ile ilgili.
Evet.
İsterseniz bütün detayları tekrar bir sayarsanız.
Hemen söyleyeyim ben. ÇKS'den bahsetmiştik zaten. Güncel üretim yılına ait ÇKS belgelerini isteyeceğiz.
Hı hı.
Bazı başvuru formları var. Uygulama rehberimiz yayınlandığı zaman uygulama rehberinin ekinde yer alıyor bu başvuru formları. Uygulama rehberinin Ocak ayından önce yayınlanmasını planlıyoruz.
Bekliyoruz.
Evet.
Uygulama rehberimizin ekinde hibe başvuru formu var.
O form doldurulacak.
Basınçlı sulama sistemi bilgi formu var. Bu formlar dolduruluyor. Bir sulama projesi dispozisyonu var. Bu dispozisyona uygun bir sulama projesi hazırlanıyor.
Hı hı.
Satın alınacak malzemeye ilişkin teknik şartname istiyoruz. Tüzel kişilikler için yetkili kurul kararı ve imza sirküleri isteniyor.
Hı hı.
Ondan sonra projeyi hazırlamak için gerekli olan toprak fiziksel analiz raporu ve sulama suyu analiz raporu isteniyor.
Hı hı.
Bunun dışında adli sicil kaydı gibi veya kiralık araziler için kiralama sureti gibi evraklar istiyoruz.
Hı hı. Özellikle şeyi belirtelim. Sulama suyu analizi su kaynağının durumuna göre, bireysel kuyu olup olmamasına göre değişiyor mu?
Evet, yani bazı kaynakların işte baraj gibi birlikten alınan suların ya da kooperatiflerin elinde sulama suyu analizleri oluyor.
Sulama birliklerinin veya kooperatiflerin.
Bu analizler geçerli zaten.
Hı hı.
Eğer ki kendi ruhsatlı kuyularıysa bunun analizini yaptırmaları gerekiyor. Veya varsa ellerinde yine bu analizin 5 yıl boyunca geçerlilik süresi var. Süresi dolmamışsa kabul edilir tabii ki.
Hı hı. Ya bu durumdan şu anlaşılıyor. Proje yapılacak olan arazide ya bireysel ruhsatlı kuyusu olacak ya da kooperatif ya da birliklerin sulama sahası içerisinde olan bir yer olması lazım ki burayla ilgili izin belgelerini ibraz edebilsinler anladığım kadarıyla.
Evet. Evet. Evet.
Onlar şart. Hangi arazilerdeki bireysel sulamaya başvuracak kişiler bu tahlillerini hangi laboratuvarlarda yaptırabiliyorlar?
Bakanlığın yetkilendirdiği laboratuvarlar olması gerekiyor.
Hı hı.
Şu anda İzmir'de sadece Menemen'de Uluslararası Tarımsal Eğitim Araştırma Merkezi'nde yapılıyor.
Hı hı.
Bunun dışında diğer illerde var. Eskişehir'de var, Ankara'da var. Hani diğer illere de numune alıp gönderebilirler. Ya da Menemen'de bu dediğim kurumda, UTM'de yaptırabilirler.
Hı hı.
Bu analiz
Bu numune alıp kargoyla gönderilebiliyor mu dediğiniz laboratuvarda?
gönderilebiliyor, evet.
Evet. Yani buradaki bir yoğunluk olması durumunda.
Kendileri yani usulüne uygun numune alıp toprağın bir 30-40 santim derinliğinden üst tabakası alınıp numune alıp 1 kilo veya 1,5 kilo kadar numune alıp gönderirlerse analiz sonuçlarını Laboratuvar onlara gönderiyor tekrar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Analiz sonuçlarının sonuçlanması biraz zaman alabiliyor yoğunluğa göre. O yüzden biraz öncesinde dediğiniz gibi şimdiden eğer başvuru yapacak olan çiftçiler varsa şimdiden toprak analizlerini yaptırmalarında, sulama suyu analizlerini yaptırmalarında fayda var.
Hı hı.
3 hafta kadar, bazen 1 ay kadar sürebiliyor analizlerin sonuçlanması.
Sonuçlanması.
Zaten 60 gün başvuru süremiz var bizim.
Hı hı.
Bu süreçte analizlerini yaptırmalarında fayda var.
Evet. Bu konuda özellikle bir daha hatırlatmış olduk. Peki bir de projeden bahsettiniz, sulama projesi. Yani bu projeyi kim hazırlaması gerekiyor? Projenin içeriğinde neler var?
Bu projeyi ziraat mühendislerinin yetkilendirilme tüzüğü var. Bu tüzükte 3 bölümün yetkisi var ziraat mühendisliğinin. Tarımsal yapılar sulama, tarımsal mekanizasyon ve toprak bölümü mezunlarının yetkisi var.
Hı hı.
Bizim istediğimiz de bu bölümlerden mezun ve ziraat mühendisleri odasına kayıtlı olması gerekiyor sulama projesini hazırlayan mühendisin.
Hı hı. Bu şartları taşıyan ziraat mühendislerince hazırlanması gerekiyor bir sulama projesinin.
Evet.
Bununla ilgili projeyi hazırladıktan sonra analizleri de ekledi ve diğer istenen belgelerle bize başvurmaları gerekiyor.
Evet.
Peki kiralık arazilerle ilgili az önce bahsettiğiniz başvuru yapılabileceğinden, onunla ilgili kiralama belgesini sunmaları gerektiğini söylerken kira sözleşmesinde bir sınır var mı? Yıl sınırı kaç yıllık olması lazım?
Sistemine göre değişmesiyle beraber damla sulama, yağmurlama ve mikro yağmurlama için 3 yıl kira sözleşmesi istiyoruz biz.
Hı hı. Hı hı.
Tamburlu sulama ve güneş enerjili sulama sistemi için en az 5 yıllık kira sözleşmesi istiyoruz. Yüzey altı damla sulamada, lineer veya sentripivot sulamada ise kendilerine ait arazi olması gerekiyor. Kiralama olmuyor.
O kalıcı sistemler olduğu için onların kendisine ait arazilerde olması lazım.
Evet.
Diğerlerinin 3 ile 5 yıl arasında değişen bir kiralama süreleri var anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki desteklemeden veya Ziraat Bankası'nın indirimli kredileri var bu konuyla ilgili. Bunlardan faydalanan kişiler ayrıca daha önceden destek almış olan kişilerle birlikte bu desteğe başvurabilecekler mi?
Daha önceden Ziraat Bankası'ndan hibe almışlarsa veya bizim bu programdan hibe almışlarsa aynı parsel için belirli bir süre geçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu da yine sistemlerine göre damla sulamada, yağmurlama, mikro yağmurlama ve yüzey altında 3 yıl hibe aldıktan sonra 3 yıl geçmesi lazım.
Veya indirimli krediden faydalandıysa 3 yıl geçmiş olması lazım.
Evet. Lineer veya sentripivot sulama sisteminde, tamburlu sulamada ve güneş enerjili de eğer hibe veya kredi kullanmışsa da 10 yıl üzerinden geçmiş olması gerekiyor. Aynı parsel için. Farklı parseller için başvuru yapabilirler.
Farklı parsel için proje hazırlayıp başvurabilirler. Onda bir engel yok.
Evet. Evet.
Evet.
Peki projelerde herhangi bir alt limit, üst limit var mı? Hibe.
Herhangi bir alt limit yok. Parsel sınırı da yok. Üst limit 1 milyon TL.
Hı hı.
Yani toplam proje bütçesi 1 milyon TL'ye kadar hazırlanıp başvuru yapılabilir.
Hı hı.
Parsel sınırı yok. Alan sınırı sadece tamburlu sulamada ve yine lineer ve sentripod sulama sisteminde var. Bu üç sistemde en az 20 dönüm parsel büyüklüğü olması gerekiyor. Diğer sistemlerde herhangi bir parsel büyüklüğü sınırı yok.
Evet.
Parsel sınırı da yok.
Birden fazla parsel içinde yapılabiliyor.
Birden fazla parsele başvuru yapılabilir. Şunu da ilave edeyim. Eğer parseller komşuysa tek bir projeyle başvuru yapılabiliyor.
Hı hı.
Ama parseller ayrı ayrıysa orada ayrı projeyle, yani tek dosya halinde ayrı proje hazırlanıp başvuru yapılabiliyor.
Yapılabilir. Hı hı. Her bir parsel için ayrı proje hazırlanarak başvuru da yapılabilir.
Evet.
Peki şu anda elimizdeki yeni aldığımız bir sistem için başvuru yapabilir miyiz üretici olarak?
Sistem kurulmuşsa yapılamıyor.
Hı hı.
Mevzuat izin vermiyor ona.
Önce başvuru yapılacak.
Başvuru yapılacak. Satın almalar hibe sözleşmesi imzalandıktan sonra gerçekleşmesi gerekiyor.
Başvurusu uygun bulunup onaylandıktan sonra hibe sözleşmesi imzalanıyor ve ondan sonra satın almalar gerçekleşmesi gerekiyor.
Evet.
O yüzden yeni almayı düşünen hem de bu destekten faydalanmak isteyen varsa öncelikle başvurunun sonuçlanması ve ondan sonra desteğe başvurusu onaylandıktan sonra satın almayı yapması gerektiğini bir daha hatırlatmış olalım.
Evet.
Güneş enerji sistemlerinden de bahsettiniz az önce. Tek başına mevcut sulama sisteminin güneş enerjisine başvuru yapabilir miyiz?
Güneş enerjili sistemlerde tek başına güneş enerjisine hibe verilmiyor. Sulama sistemiyle beraber projelendirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Sulama sisteminin ne kadar güneş enerjisinden enerjisini karşılayacak, işte motor gücüne göre ne kadarını karşılayacaksa o kadarına hibe verilebiliyor.
Hı hı.
Dediğim gibi beraber projelendirilip sulama sistemiyle beraber başvurusu yapılabiliyor.
Yani sadece sulama sisteminin ihtiyacı kadar olan bir kurulu güce izin veriliyor.
Evet.
Fazlasına, yani fazlasını ben satarım diye düşünen olursa ona izin verilmeyecek anladığım kadarıyla.
Evet.
Projeyle uyumlu olacak.
Evet.
Bekir Bey, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz. Özellikle bu dönemde hazırlıkları yapmak açısından bir daha hatırlatmak istedik böyle bir desteğimiz olduğunu. Değerli takipçilerimize sizin son olarak söylemek istediğiniz, özellikle vurgulamak istediğiniz sözleriniz varsa onları alalım öncelikle.
Sizin de bahsettiğiniz gibi yani kuraklık her geçen sene artıyor ülkemizde. Biz su kısıtı bir ülkeyiz zaten. Su kaynaklarımız gittikçe azalıyor. Su kaynaklarımızı tasarruflu kullanmak açısından bu sistemleri yaygınlaştırmak, bu sistemlere geçmek zorundayız artık. Yani eskiden işte ürün verimliliğini arttırıyor, daha az hani ürün verimliliğine daha çok odaklıydık. Bundan sonraki noktada yani suyu daha nasıl daha fazla tasarruflu kullanabiliriz diye düşünmeye başladık.
Hı hı.
Çünkü gerçekten ileriki süreçte tatlı suya ulaşmak çok zorlaşacak. O yüzden bu sistemi yaygınlaştırmak açısından bakanlığımızın da verdiği böyle bir hibe var. Bunu ben çiftçilerimizin değerlendirmesini istiyorum.
Hı hı.
Biz ilçe müdürlüklerine de gerekli bilgilendirmeleri, teknik personele gerekli şeyleri yapacağız, bilgilendirmeleri yapacağız. İsterlerse oradan da teknik destek alabilirler.
Hı hı. Bu konuyla ilgili bilgi almak isteyenler ilçe müdürlüklerimize başvurabilirler. İlçe müdürlüklerimiz aracılığıyla konu zaten sizlere iletilir. Mutlaka bununla ilgili doğru yönlendirmeleri yaparsınız.
Evet.
Yeter ki vatandaşımız bu konuya gerekli hassasiyeti gösterip bilgi almak istesin.
Evet.
Biz her zaman yanlarındayız diyorsunuz. Verdiğiniz bilgiler için tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Umarım bu konuya gerekli hassasiyeti gösterir, üreticilerimiz gerekli başvuruları yaparlar. Konuda bugün bireysel sulama desteklemesi konusunu Bekir Bey ile birlikte konuştuk. Bir başka yayında yeniden karşınızda oluncaya kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın diyorum.